Evet arkadaşlar, şimdi 2014 model Volkswagen CC marka aracımızı tanıtacağız. Bu aracımız tam donanımlının bir alt paketi olan Comfortline dediğimiz Passat serilerinin o değerlerinde bir araç. İçinde sadece anahtarsız çalıştırma ve koltuk ısıtma yoktur. Onun dışında donanımsal olarak dolu paket bir araçtır. Bu aracın 1.4 modeli, benzinlisi 160 beygir ama yola çıktı mı hayvanlaşıyor yani resmen. Özellikle F1 şanzımanda kullandığınız zaman araç gerçekten muhteşem bir araç. Tavsiye ederim. Bu aracımızın anahtarı arkadaşlar. Bunun yuvası var. Yuvaya taktığımız zaman çalışıyor. Buradan bagaj kapağımızı açalım. Bagajımız gayet geniş arkadaşlar. Hani bayağı güzel. İçinde bir de sopamız var. Olası durumlara karşı kavgalarda kullanmak için. Yani Türkiye burası. Ne olur ne olmaz. Biz sopamızı bulunduralım arkadaşlar. Anahtarımızın kapılarını açma tuşuna basılı tuttuğumuz zaman arkadaşlar camlarımız ve sunroofumuz otomatik olarak açılıyor. Kapatma tuşunu bir sefer basıyoruz. İkinci sefer basılı tutuyoruz. Bu sefer hepsi otomatik olarak kapanıyor. İlk sinyalini verdikten sonra sunroof da onunla beraber kapanıyor. Aracımızın kapıları tamamen çıtasız arkadaşlar. Spor bir araç olduğu için kapılarda çıta yoktur. Arka kapılar dahil. Aracımızın kapıları bu şekildedir. Tam indirdiğimiz zaman arka taraftaki camlar da tamamen aşağı doğru iniyor. Tam bir çıtasız şeklini alıyor. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Camları yukarı çekelim. Evet. Aracımızın arka taraf kontrolünü yaparsak burada bir de çekiç varmış. Allah Allah. Bunun ne işi var burada? Ben de bilmiyorum. Burada çocuklar için krisp varmış. Burada çay tutacak yeri var arkadaşlar. Kapatıyoruz bu şekilde. Burada kolçak bu şekilde de kapatabiliyorsunuz. USB şarjımız var. Buradan aracın iç tarafına bakalım. Şöyle geçelim arkadaşlar. Anahtarımızı şu şekilde yuvaya takıyoruz. İlk alıyor. İkinci tıkta medya aktif oluyor. Üçüncüsünde sistemler çalışıyor. Burada ışıklarımız var. Kontrol paneli. Bu şekilde sis lambalarınızı açıyoruz. Çektiğiniz zaman sisler açılıyor. İttiğiniz zaman kapanıyor. Burada bagaj düğmesi, benzin kapağı düğmesi, kapıları kilitleme.
Burada cam kontrol paneli. Ayna ayar düğmesi. Yukarıya verdiğiniz zaman sıcak, soğuk havalarda aynayı sıcak tutuyor. Otomatik ısıtmalı. Burada FM düğmesi var. Multimedya, medya, telefon bağlantıları, setup ayarları yapılıyor burada. Medyaya bastığınız zaman şuradan seçime bastığınız zaman burada klasör var. Klasörleri istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada klima yerleri var. Klimada özellikle SNC tuşu pek fazla kullanılmıyor. Buraya SNC'ye bastığınız zaman şöyle değerler çift yönlü olarak tek değer alır. Kapattığınız zaman sadece sol taraf yükselir, sağ taraf tek kalır, sabit olur. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Klimatronik mevcuttur. Klimatronik diyelim ki 18 derece ayarladınız. 120 ile gidiyorsunuz. O hava size 18 dereceyle verir. 19 dereceyi bulmaz yani.